Yılbaşı gecesi hepimizin keyfi yerindeydi. Olmaması için bir neden yoktu çünkü.
Vallahi özlemişiz evde yılbaşı kutlamayı ya.
Değil mi? Neydi o öyle dışarıda? Hep dışarıda. Üf. Buyurun efendim, bu da ellerinizden öper. Yerleştiriniz lütfen.
Yalnız sofrayı kuruyorum ama toplamam.
Allah Allah, ne alaka canım? Benim bildiğim sofrayı kuran kaldırır.
Ben o görevimi Hamiyet'e devrettim. Değil mi Hamoş?
Hamuş ne ya? Bu kadının bir adı var. Mao gibi densizlik yapma. Hamiyet.
Neyse Sinem Hanım, önemli değil. Ya zaten Ali Bey'in kalbi temiz, bilmiyor muyuz onu? O Maho gibi mi?
Yok, benim kalbim temiz. Affedersin Hamiyet Hanım.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? İkisini de senden önce tanıyorum. Elini verirsen kolunu kaptırırsın. Haberin olsun.
Sen ağaçlara mı tırmanıyorsun?
Aşkım.
Sen maymun musun? Al bakalım. Maymun. Al bakalım. Ha?
Maymun musun sen? Maymun, maymun. Vallahi. Oğluşum nerede? Aa. Ne oldu kuşum? Ne oldu can cana?
Hiç.
Ne oldu lan küçük Emrah?
Suratın beş karış. Hasta mısın? İyi misin?
Yok değilim.
Ne oldu? Evde yılbaşı kutluyoruz diye mi canın sıkkın?
Dışarıda mı olmak isterdin? Dışarıda eğlenmek ister misin aşkım?
Eğlenmek için değil de başka bir yere gitmek isterdim.
Ay, e, sıkıldı tabii çocuk. Çiftliği özledi. Ha?
Çiftliğe mi gitmek istiyorsun?
Nerede olmak isterdin peki anneciğim?
Annemle babam biraz şaşırdılar bu isteğime. Ama hiç itiraz etmediler. Yılbaşı kutlaması için gece yurda gelen tek aile bizdik. İnsanlar gündüz gelip hediyelerini verdikten sonra gidiyordu. Gece hakikaten yılbaşı olduğunda herkes kendi dünyasına çekiliyordu. Yurtta kalan bütün o kimsesiz çocuklar da her gece olduğu gibi yine kendi başlarına kalıyordu. Biz öyle yapmadık. Uzaktan geldim demiştin.
Bir köyde doğmuşum ben. Bir dağ köyü. Annem, babam, herkes dağda kaldı.
Nasıl?
Kaldı işte.
Kimse yok muydu? Deden, anneannem, babaannem falan.
Ne fark eder ki? Buradayım işte. Uykum geldi. Ben yatıyorum. İyi geceler. Mehmetcan. Sağ ol.
Sonra yatma saati geldi. Herkes yataklarına çekilmeye başladı. Annem, babam, ben evin yolunu tuttuk. Yol boyunca hiç konuşmadık. Ben Cemal'i ve diğerlerini düşündüm.
Bir çocuk annesini babasını en çok geceleri arar. Eğer birinden biri yoksa evin içinde bir boşluk hisseder. O boşluğun adı ya annedir ya baba. Kendimden biliyorum bunu. Hala yaşadığım bir şey. Daha ne kadar yaşayacağım bilmiyorum. O yüzden Cemal'i çok iyi anlıyorum. Cemal'in kalbi üşüyor. Benim de.
Bir şey söyleyeceğim. Kestane yapayım mı, seversin sen. Belki bozucu da geçer. Geçmezse de salep yaparız.
Vallahi harika olur.
Oley be! Hamiyet abla bir tabak daha koy. Annem babamı da getiriyormuş.
Ha iyi.
Yaşasın oley be! Ece babamız geliyormuş. Babamız geliyormuş. Bunun çevrine bir çay koysana.